Merhabalar. Şimdi apartmanı göreceğiz. Apartmanın teması müzik üzerine. O yüzden fotoğraflar var her katta. Kimse yok. Hemen çatıya çıkıyoruz. on sekiz katlı burası. Aa, asansörlerin sevdiğim bir yanı böyle süslü püslü olmaları. Burada biraz daha bağırarak konuşabilirim çünkü kimse yok. Bakalım kimse var mı? Buz makinesi var. Aa, buraya arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. İşte partiler veriliyor. Burada mangal yapabilirsiniz. Burası Seattle ve burası Kurt Cobain'in doğduğu, büyüdüğü, hatta intihar ettiği şehir. O yüzden her tarafta Kurt Cobain'in resimleri ve Nirvana'nın e, fotoğrafları var. Bu da bir resim, yani elle çizilmiş. Her ne kadar fotoğraf gibi dursa da harika bir resim. Bu mutfak kısmı. Burada ben genelde evden çalışıyorsam o gün ya da işte toplantıya falan gideceksem daha sonra burada oturup çalışıyorum. İşlerimi burada bitiriyorum. Burada genelde işte kitap, dergi okuyabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla buluşabiliyorsunuz. Böyle bir kolaj yapmışlar. Genelde Nirvana'nın albüm kapaklarından. Burası dışarısı, balkonumuz. Buraya oturup televizyon izleyebilirsiniz. Her türlü kanal var. Bu da yine Jimi Hendrix'in bir resmi, elle çizim. Her ne kadar fotoğraf gibi harika dursa da. Burada genelde yerler halı oluyor. Hemen şuradan çıkalım. Dışarıyı da göstereyim. Çok büyük bir çatısı var. Her tarafı açık. Yani dört bir tarafı da görüyoruz çatıya çıktığımızda. Bugün Ağustos'un on dördü ama hava kapalı. Şu anda hafifçe yağmur atıştırıyor. Şu karşıda gördüğünüz yer e, merkez. Yani burada downtown diye biliniyor. Sephora da orada. Her türlü alışverişinizi oradan yapabilirsiniz. İşhanları orada. İşte hatta yükseklikten korkmayanlar için şöyle aşağıyı göstereyim. Karşıda marketimiz var. Karşısı okyanus. Ben öğrenciliğimi Amerika'nın küçük bir kasabasında yapmıştım. O yüzden en, en yüksek bina bir katlıydı. Yani hiç böyle yüksek bir e, gökdelende yaşamamıştım daha önce Amerika'da. Bu ilk. O yüzden ben de e, ya çok sevdim burayı. Son bir yıldır burada yaşıyorum ve çok çok sevdim ama tek problem kiranın çok çok fazla olması ve odaların, evlerin küçücük olması. Yani Türkiye'de sizin bir salonunuz neyse bizim burada tüm evimiz o kadar. Çok çok küçük evler. O yüzden çok fazla eşyanızın olmaması gerekiyor. Çok fazla işte mobilya takımı gibi şeylerin burada önemi de yok, yeri de yok.
Yine okyanusu görüyoruz şu anda, Pasifik. Ve karşısı liman. Çok güzel, işte botların olduğu, yatların olduğu bir liman. Ha, şeylerimiz geldi, komşular. Ha, yine de biz devam edelim. İşte ben en çok oraya gidip orada kafayı dinlemeyi çok seviyorum. Bir gün gittiğimde sizi de kendime götüreceğim. Space Needle. Ee, işte Microsoft şirketi burada yer aldığı için. Ee, bu da Space Needle'ı Microsoft kullananlar, yani e, P C kullananlar bilecektir. Arkada, ekranın arkasında bu vardır hep. İşte o aslında bu. Bunun nedeni de Microsoft'un bu şehirde kurulması. Şu an Bill Gates'in ve eşi Melinda Gates'in hayır kurumları da bu şehirde, burada çalışıyorlar. Ayrıca bütün büyük şirketler burada hemen hemen, yani Amazon olsun, işte Boeing uçak şirketi olsun burada, bu şehirde. Çok fazla Expedia, yani aklınıza ne gelirse bu şehirde. O yüzden zaten hani bilgisayar mühendislerinin çok çok bolca yaşadığı bir yer. Çok fazla Hintli, Çinli, Türk'ün yaşadığı bir yer. İşte mangallarımız burada. Arkadaşlarımızı davet ettiğimizde kullanabiliyoruz. Yine bir sürü masalar var. Köpeği olanlar için özel bir köpek kum bahçesi var. O da yan tarafta. Onu da gösteririm. Yani köpeği olan insanlar gecenin bir yarısı işte köpekleri dışarı gitmek istediğinde dışarı yürümek zorunda kalmıyorlar. Buraya geliyorlar, çatıya çıkıyorlar. E, karşısı da göl, ünlü bir göl Seattle'da. Şu an şehir sürekli büyüdüğü için, çok fazla da göç aldığı için her tarafta bir çalışma var. Ya yol çalışması ya yeni apartmanların yapılması. O yüzden sürekli gürültü var. Yalnız izolasyon harika olduğu için evlerin içine gürültü girmiyor. Tabii pencereler açık olduğunda biraz giriyor ama e, onun dışında hiçbir şekilde bizi rahatsız etmiyor. Bu arada e, unuttum söylemeyi ama Space Needle özel günlerde böyle havai fişek gösterileri yapıyor ya da ışıklandırma gösterileri yapıyor. Biz de böyle çatıya çıkıp onu yakından izliyoruz. Şöyle bir aramız var. Buradan geçelim. Geçelim ki köpeklerin, köpüşlerin gittiği yerleri göstereyim. Her şey düşünülmüş. Hayvanlara burada çok değer verildiği için burası işte köpeklerin gelip ihtiyaçlarını giderdikleri yer, kibarca öyle söyleyelim. Tekrar yeni başladığımız yere geldik. Öyle seviyorum bu şehri ama birazcık daha güneşimiz olsa çok güzel olacaktı. Yani şu an Ağustos'un on dördünde yağmur niye yağıyorsun bebeğim? Neden? Biraz güneş gelse, biraz yansak.
Bronzlaşsak değil mi? Ee, çatı katımız bu şekilde. Şimdi girişi de göstereceğim. Orada e, kalabalık olabileceği için konuşma yapmayabilirim. Ama ufacık böyle bir girişi de görün. E, nasıl müziğe önem vermişler. Duvarlarda asılı gitarlar var. Onlara bir bakın. Hoşunuza gideceğini tahmin ediyorum. Şimdi de spor salonunu göstereceğim. Aynı apartmanın dördüncü katında da spor salonumuz var. Gelip sporumuzu burada yapıyoruz. Yani hiç dışarı, apartmanın dışına çıkmanıza gerek kalmıyor. Bu spor salonunda öncelikle duvarlarda harika motive edici resimler var, fotoğraflar. Muhammed Ali. Sonra temiz havlular var. İşte bir fan var böyle, hani soğuk hava üflüyor içeriye. E, burası şu an soğuk, yani ha- havalandırma harika. Çöp kutumuz var. İşte havluları kullandıktan sonra böyle geri dönüşüme atıyorsunuz ki yıkanıp tekrar gelsin. E, geri kullanıma pardon. E, burada kas çalışmak için ağırlıklarımız var. Aynadan kendimi çok göstermeden şöyle kayayım. Pilates toplarımız var. Yerler halı bu arada. Burada her şey halı, her yer halı. İşte bisikletimiz var. Yine ağırlık çalışmak isteyenler için harika iki makine var. Ben bununla hiçbir şey yapamıyorum ama çok sıskı olduğum için şunu kullanıyorum bazen. Bu gerçekten kollar için harika. Televizyonumuz var, açabilirsiniz. İşte motive edici birkaç sözümüz var. Motive etmek demişken duvarda kim var? Evet, Michael Jordan, yirmi üç, Chicago Bulls. Suyumuz var, suyu buradan içebiliyoruz. Terleyince ki hasta olalım. İşte yürüme aletlerimiz var. Çok bunalınca şuradan balkona çıkabiliyorsunuz. Ondan sonra bu uzay yürüyüşü dediğimiz aletler var. Bir de şöyle bir e, bisiklet var yine. Böyle temiz, güzel, mis kokulu, bir de apartmanın içinde olması harika olan bir spor salonumuz var. Burada da antibakteriyel mendillerimiz var. Böyle işte. Böyleyken böyle. Sonra da Amerikalılar niye obez? Gelmiyorlar çünkü bakın bomboş, kimse yok. Görüşmek üzere, hoşça kalın.